Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim part 2'deki yani temizlik videom çok uzun olduğu için ben bunu böldüm. Bir de hızlandırmış olmama rağmen bugün gerçekten çok yoruldum. Çok yani dip köşe temizlik yaptım çok şükür. Bu benim part 2'deki videom. İyi seyirler. Eğer videomu beğenirseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmasınız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Ben Sidelya uyutuyorum. Size bay bay yapıyor Sidelya. Arkadaşlar, şimdi Sidelya uyandı. Sidelya, koltuğu sileceğim. Koltuğun üstünden inmen lazım. Evet. Niye mi? Çünkü koltuğu sileceğim aşkım. Evet hadi. Ne annem? Niye niye diyor. Bakın koltuğu sildim ben. Sidelya ne yapıyorsun? <laughs> Temizlik keki. Suyu döktü koltuğun üstüne. Sidelya suyu döktün hepsini üstüne. Hadi temizlik yap bakayım ya. Yap bakayım ya. <laughs> Elli Bey. Kilotlu çorabını da giymiş. <gasps> Kiki. <laughs> Tamam bırak artık, yapma, tamam hadi.
Şimdi arkadaşlar ben bunlar yaptığımız yastıklar. Ben bunları böyle çıkaracağım. Makineye koyacağım çünkü. Şunu da çıkarayım. Hem kılıflarını hem kendilerini yıkayacağım. Evet anneciğim, kururlar kururlar hemen bunlar. Efendim anne. Tamam, bir şey olmaz.
Bu bir aşk yani. Kendim ben 32 yıllık arıcıyım.
Arkadaşlar bakın yastıkları şöyle astım. O da kurumuştur yani büyük ihtimal. Şimdi onu getireceğim. Yatak odası düzenine <laughs> geçeceğim. Dada bakın ben evi bitirdim. Şöyle Sidelya buraya yaptı. Yatak odası bakın şu kadar katlayacak çamaşırım var. Şimdi burayı katlayacağım. Sonra şurayı düzenleyeceğim. Şu alttakini kaldıracağım, düzenleyeceğim. Dün Gürkan'ın çok uykusu var herhalde. İşten geldi. Dün işten geldi işte akşamcıydı falan. Hemen bunu serdi yattı yani çok yorgundu. Çok yoğun çalışmışlar dün. O yüzden şimdi burayı toplayacağım. Ben dün bunu sadece böyle atmış yani. Her gece ben şurada <laughs> uyuyorum. Böyle kalkıyor ben geri koyuyorum. Kalkıyor geri koyuyorum. Şimdi şu çekmeceyi de oradan kaldıracağım. Çünkü oraya bakın kurutma makinesini koyacağım. İnşallah bu hafta gelecek. Şunu şuradan kaldıracağım. Kurutma makinesi buraya sığar mı? Yok sığar. Sığar, kaldırmama gerek yok. Sığar galiba buraya. Kurutma makinesi sığar sığar. Bu sığar buraya kurutma makinesi, bunu kaldırmayacağım o zaman. Sadece bunun şeylerini düzelteceğim şunları. Onu da bana Gürkan yapacak. Ben böylesine koyayım. Gürkan onu artık bana yapıştıracak. Şunun üstünü de toplayayım. Sığar buraya bulaşık makinesi. Aynen. Zaten çamaşır makinesi gibi. Bak kaç kiloyum? Hemen ölçülelim. Hemen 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 hemen. Ha, 50 50 50 50. 56 95. İhanet ettin günden beri. Tarttı salak tarttı. Sen yanlış ölçüyorsun. <laughs> Kabul etmiyorum. <laughs> Neyse hadi şurayı katlayalım.
Arkadaşlar ben bitirdim. Gerçekten çok yoruldum ya. Gerçekten gerçekten çok yoruldum. Hemen kendime bir kola, bir soğuk çay, soğuk bir şey istiyorum. Koyacağım, oturacağım. Zaten Esra'm da başladı. Bir Esra Erol'cu, bir Mügeciyim. Sabah Mügeci, akşam Esra'cı. <laughs> Hep bence bütün ev hanımları böyle yani. Ben Sidelya da uyandı, ona cips koydum. Şunu böyle serdim altına, kirletmemesi için. Değil mi anneciğim?
Evet.
Aferin benim prensesime.
La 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 la.
Şimdi altını da değiştireceğim. Bakın yastıklar falan koydum oraya. Bakın şuraya. Şimdi o battaniyeyi de getireceğim.
Katlayacağım bence, büyük ihtimal dolaba koyarım. Yastıklar da bakın şurada yıkanıyor. Onları da asacağım. Hemen kurur zaten onlar bence. Çünkü yünlü yani. Öyle arkadaşlar. Bugünlük de videom böyle olsun. Eğer bu video çok uzun olursa arkadaşlar, gerçekten benim videolarım çok uzun oluyor. O yüzden ikiye bölüyorum yani, kusura bakmayın. Öyle idare edin. İki tane yapacağım. Şimdi yemek yapacağım daha. Erken aslında yemek yapmaya ama hazırlayayım yani, malzemeleri hazırlayayım. Siz yeşil mercimekli falan bir tane çorba yapacağım. Gürkan o çorbayı çok seviyor. O çorbayı yapacağım şimdi. Bir de Sidelya'ya makarna, dünden kalan makarna vardı. Onu yedireceğim. Hareketlere, hareketlere, hareketlere öyle. Makarna yedireceğim şimdi Sidelya'ya. Zaten makarna seviyor. İlk önce cips. Arkadaşlar biz bakın böyle köprü başına geldik. Bir böyle bir turu çıkalım dedik. Gürkan'la dolaşmaya. Gürkan gitti orada salep yaptıracak. Aslında bakın şurada oturma yerleri var. Ama Sidelya bakın şurada da ışığı açayım. Heh. Bakın Sidelya burada uyuyacağı için mayıştı çünkü uyuyacak. Şöyle bir tur çıkalım dedik. Şu ışığı kapatayım. Burası 6 Şubat. Bakın şurası 6 Şubat günü dolacak. Her yer dolacak. Burada ne derler buna, böyle yürüyüşler falan yapacaklar 6 Şubat günü. Bilmiyorum, Gürkan'a diyorum gidelim mi? Diyor çok soğuk olacak. Ne yapacağız orada? Hani bilmiyorum. Bakın şurada salepçi var. Şu tam karşıda. Gürkan oradan bana salep yaptıracak. Hani güzel. De böyle bir tur çıkalım dedik Gürkan'la, biraz hava alalım. Ben bütün gün evde olduğum için çok bunaldım yani. Bazı yerler açık ama bazı yerler kapalı. Bakın şu adam almış götürüyor mesela salep. Burada arkadaşlar bakın şu yeri görüyor musunuz? Şu böyle yeri. Burada 6 Şubat günü biz buraya geçmiştik. Buradan geçmiştik 6 Şubat günü. Buradaki bütün bu yerlerin üstlerinde, bu tahtaların üstlerinde hep çöp poşetlerine koyulmuş insanlar vardı. Siyah böyle çöp poşetlerine koyulmuş insanlar vardı. O kadar kötü bir günde ki, o kadar kötü bir günde ki bakın şimdi buraya geldim böyle hala gözlerim doldu. O manzara aklıma geldi. Herkes üstü başının üstlerinde ağlıyordu. Bilmiyorum ya, herkes işte oğlumu bulun, oğlumu bulun, işte babamı bulun, annemi bulun, böyle şey söylüyorlardı. Şöyle yere yatmıştı insan. Nasıl?
Böyle.
Bakın arkadaşlar, Gürkan ikimiz de salep aldı. Aşkım üstünde ne var böyle? Çikolata.
Tarçın, Antep fıstığı, damla şey,
Damla çikolata.
damla çikolata, Hindistan cevizi, bir de şey kuru üzüm.
Hindistan cevizi. İki tane aldı. Stella da burada uyuyacak. Biz de bunları içeceğiz. Burada mı içeceğiz?
Ne zaman buradan geçsem sanki başka bir şehre geldiğim gibi hissediyorum.
Burası ne şeydi?
Sana dedim ki, niye dedim sana hatta, sen dedin ki buranın lambaları çok farklı.
Evet, gerçekten lambalar çok farklı. Atatürk Caddesi miydi burası aşkım?
Hı hı. Evet.
Lambalarından bildim. Ama çok baksana, çok sisli.
Sis değil aslında bu. Sanki.
Bakın burada evler çıkmış, görüyor musun aşkım?
Çiçek mi çıkıyor sanki? Ev çıkmış gibi.
Ne? Evler çıkmış.
Çiçek mi? Çiçek mi çıkmış sanki? Diyorum, ev çıkmış.
<laughs> Yani ev yapmışlar işte. Yani evleri yapmışlar, onu demek istedim canım.
Ha, aynen.
Emlak konut bak. En yukarıda.
Evet.
Ya iyi, buradan yanlış geldik galiba.